Bütün Müslümanlar şu anda Filistin halkının yanında. Selefisinden Sufisine, herhangi bir siyasi cemaatten, siyasi oluşumdan, siyasette uzak duran oluşumlar kadar. Bütün herkes Filistin ekseninde bir araya geldi. Aslında bütün dünya bir araya geldi aynı zamanda. Vicdanı olan her insan. Aslında şöyle yorumluyorum ben bunu. İsrail, Amerika ve onları destekleyenler, Deccal'in orduları, diğer tarafta Mehdi'nin yani hidayet, inananların ordusu. Ve geleceği de bu belleyecek.
Kıymetli izleyenler merhaba. Filistin'deki son durumu konuşmak üzere stüdyo konuğumuz gazeteci Turan Kışlakçı. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk.
Turan Bey, Filistin'i dünyanın gündeminde daha fazla tutmak için bireysel olarak herkesin üzerinde düşen bazı vazifeler var tabii. Fakat şöyle de bir durum var. Özellikle son bir ayda Google üzerinden bir yapılan aramaların istatistiklerine baktığınızda özellikle Gazze kelimesinde çok büyük bir arama oranlarında artışın yaşandığını görüyoruz. Sosyal medyada bu veriler çok da aslında paylaşılıyor. Fakat bu popülasyonun artış gösterdiği ve düşüş gösterdiği zamanlar orada yaşanan olayların büyüklüğü, tırnak içerisinde küçüklüğü, haberlerin o gün biraz daha az girilmesi ile bir değişkenlik gösterebiliyor. Bu noktada medyanın bazı haberleri yansıtma konusunda da bir takım tartışmalar söz konusu. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı, Gazze Milli Eğitim Bakanlığı arama motorunda bir gün belki %1000 artmış, %500 artmış ya da. Çünkü Gazze Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, Filistin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı şeklinde haberler lanse edilmişti medyaya. Orada açıklama mealen şu şekildeydi. Bütün öğrencilerimiz şehit olduğu için eğitim öğretim dönemi sona ermiştir. Hem bu süreci değerlendirmenizi sizden rica edeceğim. İkincisi burada haber diliyle alakalı. Mesela İsrail Savunma Bakanı falanca iki nokta üst üste ve açıklaması yer alırken Filistin konusunda Filistin Eğitim Bakanı isim vermeden iki nokta ve açıklama noktasında bir paylaşım yapılıyor. Çoğu site bunu hiç isim vermeden sadece bakanlık açıklama yaptı şeklinde yapmış. Evet. Burada biraz yerel siyaseti de konuşabiliriz belki bu noktada. Hem medyanın lanse etmesi hem de yerel siyasilerin gücü orada ne durumda?
Şimdi Filistinliler az önce de ifade ettik, 100 yıldır bir mücadele içinde oldukları için başından beri onlar da her alanda kendilerini çok iyi organize edebildiler. Evet, yaşadıkları bütün sıkıntılara rağmen sağlık alanından tutun medyaya kadar, devlet sisteminden tutun eğitim sistemine kadar her alanda ciddi başarılı bir model ortaya koydular. Örneğin İsrail bir anda saldırırken ya biz eğitimi bırakalım demediler. 100 yıldır eğitim devam ediyor.
İsrail sağlık ilaç sokmazken Gazze'ye ve Filistin diğer sokaklarına biz hastanelerimiz olmalı ve iyi doktorlar yetiştirmeliyiz dediler. Şu anda dünyaya bakın. Amerika'daki doktorların büyük bir ekseriyetine bakın. Filistinli ve Suriye kökenlidirler. Dünyanın birçok yerinde Filistinli ve Suriyeli doktorlar bulacaksınız. Bu diaspora halkların bir özelliği. İkincisi mühendislik anlamda. Birçok bilgisayar mühendisliğinden tutun da diğer mühendislik alanına kadar birçok Filistinli göreceksin. Dünyada isim yapmış, öne çıkmış. Hatta Nobel'e ödül götürebilecek adaylar var bu anlamda birçok Filistinli. Ve kendilerini çok iyi yetiştirdiler. Çünkü o zorluğu gördüler ve buna çözüm üretmeye çalıştılar. Bir düzen vardı. Filistinli işte ve saldırılar olduğunda da biz karmaşıklık olmayacak, kaos olmayacak, bir düzen içinde dünyaya bir mesajımızı duyuracağız dediler. Her saldırı olduğunda bile kim, birisi bir bakan şehit olduğunda onun devamındaki kişi kim olacak diye bunlar hep belirlediler. Ve buna göre organizeli bir şekilde açıklamalar yaptılar. Tabi burada ana sıkıntı şu, dünya medyasına sesin duyurulması. Bu sefer aslında Elon Musk'ın çok büyük şeyi oldu. Bütün baskılara rağmen Filistin'in sesinin kısılmaması yönünde çaba sarf ediyor. Ama diğer sosyal medya mecraları böyle olmadı. Bilakis İsrail'in verdiği parayla onu engellemeye çalıştılar. Ki birçok sosyal medya fenomeni Amerikalı, Avrupalılar da gençler dahi şunu ifade ettiler. İsrail bize ciddi para teklif etti. Biz onlar lehine işler yapalım, programlar yapalım diye. Fakat ben bunu kabul etmedim. Bu kadar insan. Bakın dünyada bir vicdan uyanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Elbette ki bu savaşın nihayete erdiğinde İsrail bunları susturmak için yeniden bu halkları kendi lehine kanalize etmek için medyayı daha güçlü kullanmanın yollarını düşünecektir. Sosyal medyadan tutun diğer alanlara kadar. Ki bizde de böyleydi. Ömer Rıza Doğrul'un kitabına baktığımızda şöyle diyor. 1930-40'larda 50'lerde Türk medyasında Haganah Radyosu'nu İsrail'in dinleyip oradaki haberleri Türk medyasına yayan insanlar vardı diyor. Araştırdık, meğerse bunlar Siyonist sivil toplum örgütlerinden maaş alan insanlardı diyor. Bu her dönemde olacak, her toplumda olacak. Bizde de var. İsrail lehine açıklamaları yapanlar, hatta çok ağır bir şekilde Filistinleri eleştirip İsraillerin bile bu kadar aşırı gitmediği bir dönemde aşırı giden insanlar göreceksiniz. Bunların kazıdığınızda asıl sebebini, müsebbibini bulabilirsiniz. Fakat dünyada bir vicdan uyaması ve olduğundan dolayı bugün Filistin'de haberler bu kadar yaygın. Fakat sosyal medyada, Google'da ileride araştırma yaptığınızda çok manipüle edilmiş haber de bulabilirsiniz. İsrail şu bir ay içinde dündü Amerikalı ve İsviçreli bir gazeteciydi. İsrail'in 60'a yakın yalanını bir tweet serisi haline getirmişti. İsrail böyle dedi, aslı buydu. Şu görüntüyü yayınladı, aslı buydu. Örneğin güya Filistinli Şifa Hastanesi'nden Filistinli bir hemşire çıktı güya. İşte Hamas bizim bütün ilaçlarımızı çalıyor. Onlar bunu Hamas'ı itham ettiği şeyde bir ortaya çıktı ki o hastane Şifa Hastanesi değil, o kadın Filistinli değil. Çünkü lehçesi Filistin lehçesi değildi. Bir İsrail diliyle İsrailli bir tiyatro oyuncusu çıktı. Bütün bunlar daha dikkatli olmamızı gerektiriyor. Fakat hakikat olan şey şu. Orada bir işgal var. İsrail işgalci bir devlet. Yerleşim birimleri denilen o hırsızlarla birlikte her yıl bir adım öteye gitmeye çalışıyor. Çünkü iki şey var. Bugün barışın öndeki engel. Onu da bilmek lazım bugün Filistin'de. İsrail'in bir sınırlarının belli olmaması. Dünyada yeryüzünde sınırları belli olmayan tek devlet. Abi sen nereden başlıyor sınırın, nerede bitiyor anlatsana. Ve ilginçtir, Birleşmiş Milletler hala bunu bir ülke üye devlet olarak kabul edebiliyor. Ülkede yani sınırları belli olmayan bir ülkesi nasıl kabul? İsrail'in sınırlarını artık çizmesi gerekiyor. Eğer Büyük İsrail ise Büyük İsrail desinler, dünyada bilsin bunu. Açıkça zaten ifade ediyorlar da fakat çizmiyorlar bunu bir türlü. İkincisi yerleşim birimleri dediğimiz o hırsızlar Yahudi, dünyanın farklı yerinde Yahudileri getirip Filistin sokaklarına, belli mahalleler arasına işte Batı Şeria'da yaptıkları gibi adım adım yerleştirip Filistinleri evlerinden tard etmek, kovmak. Her hafta bir Filistinli evinden ediliyor, bir aile yerleştiriliyor. Veyahut da Filistin evi iki katlıysa üst katına yerleştiriyorlar zorla Yahudi aileyi, altta da Filistinliyi taciz edip oradan çıkarmaya zorluyorlar. Bu ikisinden vazgeçmedikçe barış olmaz ve İsrail bu ikisinden de vazgeçeceğini asla kabul etmeyiz diyor. Bu bizim hakkımız ve biz bunu yapacağız diyor.
Evet efendim.
Ve buna direnen bir halk var.
Şimdi Gazze kelimesinde arama oranlarında büyük bir artış var demiştik biraz evvel.
Evet.
Artış olan bir başka kelime, anahtar kavram daha doğrusu Google üzerinde %1000 artış yaşanmış burada. İsrail ürünleri ve bunun türevi birçok anahtar kelime aratılmış.
Evet.
Boykot çağrısı birçok ünlü tarafından yapıldı. Sosyal medyada herkes tarafından işte belli bazı markalara özellikle boykot ruhuna uymayacak hareketlerde bulunan bir takım insanlar da oldu. Bu süreç epey uzadı ve boykot şu an halen bazen trendlerde ilk 10 içerisinde boykot ile alakalı aramalar girebiliyor. Fakat bir tarafta da boykotu küçümseyici bazı tavırlara da rast gelebiliyoruz. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Boykotun ne işe yaradığını düşünebiliriz? Boykot karşıtı olanlar bir çaresizlik hissettikleri için mi böyle davranıyorlar?
Şöyle, bunu bazen sosyal medyada böyle kelli felli insanların da ya boykota ne ihtiyaç var? Bununla mı yapacaksın? Sen önce şu giyimine veyahut da şu ayakkabına veyahut da şu araban Mercedes kullanıyorsun. Mercedes destek verdi mesela İsrail'e. Altınızda Mercedes deyip böyle dalga geçenler.
Satın dediler.
Boykot çok önemli. Bu şuna benziyor. Hani İbrahim Aleyhisselam Nemrut ateşe attığında bütün rivayetlerde hep bir konuşulur.
Karınca.
İşte bir karıncanın ağzına bir su damlası alıp o ateşi söndürmeye gittiğini soruyorlar. Ya karınca sen bununla söndürecek olsun, ben tavrımı belleyeceğim. Burada bu karınca misali ama ciddi etkisi olan bir alan. Çünkü kapitalist sistem İsrail kapitalist yani emperyalist rejimin kapitalizmin bir ayağını oluşturuyor. Kapitalizme vurabileceğiniz en büyük darbe de ekonomiktir. Şöyle, emperyalizm ayakta tutan şey kapitalizm. Ve o emperyalist ruh Orta Doğu'ya getirip İsrail'i yerleştirdi. Hedef de şuydu, bir taşla iki kuşu vurdular aslında. Bir yanda Yahudileri kullanacaklardı, bir yanda da Müslüman dünyasının birleşmesini engelleyeceklerdi burada. Yahudiler uyandıkça biz Siyonizmin Yahudilikle bir alakası yok. Bunlar emperyalizmin uşakları. Biz bunların oyununa geldik dedikçe İsrail'den kaçmaya başladılar. Son 10-15 yılda 10 bine yakın Yahudi İsrail'i bırakıp Avrupa'ya kaçtı. Bu çok önemli bir rakam. İkincisi, bu boykotun ayakta tutmaya çalışıyor. Parasal anlamda bir destek var. Bak bugün İsrail ve Amerika ekonomik anlamda ciddi sıkıntılar yaşıyor ve bu boykotun ciddi etkisi var. O destek veren ürünlere yönelik boykotun devam etmesi gerekiyor. Bunun etkisi var. Kesinlikle o arada çıkıp da ya bunun boykotun bir önemi yok diyenleri dinlememek lazım. Bunun etkisini ileriki yıllarda bütün dünya görecek. Zaten onlar da başladılar. Hatta İsrail televizyonları bile bu boykotlarla bizi yıldıramazsınız. Evet, ekonomik olarak zora girdik ama bizi destekleyen Amerika var. Asıl Amerika zaten darbeyi yediği zaman sıkıntı yaşayacak. Çünkü eğer Amerika büyük destekler vermezse Yahudilerin hiçbiri orada duramaz. Çünkü Yahudiler para orada gettolarda yaşayan insanlar maaşlarını Amerika yıllardır ödüyor. Gitmişti İngiltere'ydi, bugün Amerika ödüyor. Ayakta tutan şey bu. Amerika para vermemeye başladığında bugün ekonomik kriz yaşıyor. Çin ekonomik olarak geçti. Yarın bu sıkıntıları yaşayacak ve ciddi İsrailler sıkıntılar yaşayacak. Ya bu coğrafyanın halklarıyla barışacaklar, özür dileyecekler, Filistinlere devlet verecekler.
Veyahut da kendi sonlarını kendilerine hazırlıyor. Çünkü kendileri emperyalizmin uşakları, ucuz paralı askerleri olarak bu Roger Garaudy öyle diyordu onun için. Yahudiler, Siyonistlerin ve emperyalistlerin ucuz paralı askerleri bu coğrafyada.
Hı hı. Aslında genel algı Siyonistlerin, Yahudilerin çok büyük oyun kurucuları olduğu noktasındaydı. Sizin işte yazılarınızda ve konuşmalarınızda Roger Garaudy'den bu alıntıyı, iktibası çok çok yaptığınızı da görüyorum.
Evet.
Aslında emperyalizmin, kapitalizmin.
O bir efsaneydi.
Hı hı.
Ayakta tutan emperyalizmdi.
Hı hı.
Siyonizm bunun bir ayağı. Yahudiler sadece burada kullanılan bir halk. Yahudiler tarih boyunca bizde hep kurnaz ve zavallı halk olarak geçer.
Evet.
Tarih boyunca onlara hep savunanlar bizlerdik. Müslüman toplumlarda sıkıştıkları zaman 1000-1300 yıldır sığındıkları tek coğrafya Müslüman.
Yurt veren.
Emevilere sığındılar, Abbasilere sığındılar, en son Osmanlı'ya sığındılar. Bunları kendileri de çok iyi biliyor. Fakat ne bu tarih tersine çevirtmeye çalıştılar. Ya, çünkü son yüzyılda yazılan bütün tarih kitaplarını çöpe atmak lazım Batı'nın. Uluslararası hukukla, uluslararası ilişkilerle ilgili bütün kitaplar yeniden Osmanlı'dan sonra yarım kalan tarihi yeniden yazmamız gerekiyor bizim. Ve dünyaya da öğretmemiz lazım.
Efendim aslında çok özür dilerim. Bir soru da sorularım arasında şu da vardı ya, Biden özellikle İsrail'le alakalı herhangi bir açıklama yapacağı zaman muhakkak şu cümleleri kuruyor. Ulusal çıkarlarımız için Orta Doğu'da İsrail'e ihtiyacımız var.
Evet.
Yani bunun cevabını kapitalizm ve emperyalizm noktasında.
Zaten veriyor. Aslında bir yönde kendisi de veriyor.
Hı hı.
Biz Yahudileri kullanıyoruz demek istiyor.
Hı
Neden? Çünkü burada petrol, o petrolü bu orta çünkü dünyada bugün ta Firavun'a geçmişten beri dünya siyasetinde ana gövdeyi Orta Doğu oluşturur.
hı.
Orta Doğu'nun ana gövdesi de Bilad-ı Şam bölgesidir. Bilad-ı Şam'ın da ana omurgası Kudüs'tür.
Kudüs.
Kudüs düzeldiğinde Bilad-ı Şam veyahut da Orta Doğu düzelir. Orta Doğu düzeldiğinde dünya düzelecek. Çünkü dünya siyasetinin ana merkezi buradan yönetiliyor.
Hı hı.
Onlar da işte fitne, fesat, fucuru getirip buraya yerleşti. Ana hedefleri buydu. Araplar, Muhammed İkbal'in dediği gibi o mektubunda. Türklerle Araplar bir olmasın diye, Araplar kendi aralarında birlik sağlamasın diye İsrail'i koydular. Yahudiler kullanılıyor. Çok bari bunu İlan Pappe, Chomsky, Roger Garaudy, Arap Dünyası Abdülvahab Mesiri, bizde geçmişte birçok aydın ve entelektüel, Profesör Doktor Yaşar Kutlay'ın Siyonizm kitabına bakarsanız bunlar çok bariz bir şekilde görürsünüz.
Hı hı. Evet. Son soru olsun efendim. Şimdi Müslüman ülkeler neden bir şey yapmıyor noktasında çok eleştiri duyuyoruz her yerden. Bir şekilde sürece destek verdiklerini Müslüman ülkelerin siz de ifade ediyorsunuz. Herkes konuşuyor tabii. Fakat sürece direkt dahil olabilecek ya da bir şekilde müdahale edebilecek potansiyelli bir devlet görüyor musunuz? Bu soruyu bir açıklamayla ilişkilendireyim, öyle sorayım müsaadenizle. Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'ın bir açıklaması oldu.
Yakın zamandaydı. Şimdi Gazze'deki kuşatmayı kırmak için diplomatik yollara başvuruyoruz. Bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var şeklinde bir açıklama. Bu açıklamayı nasıl anlamak lazım bu bağlamda sormuş olayım.
Şimdi İslam dünyasının ana omurgasını, ana lokomotifini Osmanlı oluşturuyordu. 600 yıl Osmanlı bunu yönetti. Osmanlı 100 yıl önce çöktüğünde bu lokomotif bir türlü bir araya gelemedi. İslam dünyasını bir arada toplayacak ana bir bağ oluşmadı. Osmanlı Arap dünyası ve İslam dünyasının hem ordusu hem devletiydi. Bu çöktükten sonra yeni bir sistem de kurulmadı. Ve bu Orta Doğu halkları 100 yıldır İslam dünyası, Arap halkları tarihin sillesini yediler. En büyük tokatını yediler. Askeri rejimler, darbeler. Bu bütün askeri darbelerin hepsine bakın bu coğrafyadaki o darbeler yüzyılı dediğimiz döneme. Ya arkasında KGB, ya CIA, ya Siyonizm vardı. Hatta Türkiye'deki askeri rejim darbelere bakın bir dönemler. Arkasında İsrail'i buluyorsunuz, CIA'yı bulabiliyorsunuz.
Amerika.
Bizim adamlar darbe yaptı orada. Kime yaptılar? Bu coğrafyanın halklarına yaptılar. Uyanmasınlar diye. Türkiye bile, ana lokomotif olan Türkiye 100 yıl sonra yeni kendine gelmeye başladı. Yeni kurumlarını düzenlemeye çalışıyor. Bunun mücadelesini veriyor şu anda. Arap dünyasının ana lokomotifi sensin. Arap dünyasının uyanması da bir zaman alacak ama İslam dünyasının da ana lokomotif düzeltirse kendini diğerleri de ister istemez deneyecek. Ama halklar uyandı. Fakat halklara liderlik yapabilecek şimdi konuşmamız gereken şey şu. Yeni bir siyasi liderlik, yeni bir fikri, ülkü anlamda düşünsel bir liderlik lazım. Bunu kim yapacak? Bu sorunun cevabını verebilirsek, çünkü Osmanlı hilafeti 100 yıl önce çöktü. Şimdi yeni İslam dünyasını bir araya toplayacak Avrupa Birliği tarzı yeni bir siyasi fikre, ülkeye ihtiyaç var. Bunu sağlayabilir miyiz? Bunu konuşmamız lazım bizim.
Yani sorularımdan birisi aslında şöyleydi. Filistin'de yaşanan bu olay İslam dünyasının yeniden toparlanışı için bir vesile olur mu şeklindeydi. Bu potansiyelin var olduğunu aslında cevaplamış da oldunuz.
Kesinlikle şöyle diyeyim. Eskiden şeyhler, hocalar farklı görüşte bile olsa bir araya gelebiliyorlardı. Fakat son yüzyılda diğer Müslümanlarla bağı kesti. Halbuki din, Allah-u Teala bile Kur'an-ı Kerim'de biz diyor senehtihim subulena diyor. Onları yollarımızdan biriyleydi. Hidayetin hangi grup üzerinden, kim üzerinden elinde olacağını bilir. Hidayeti veren Allah çünkü. Müslümanlar bunun vesilesidir. Biz buna vesile olur. Şimdi yeni dönemde Müslümanlar yeniden bir araya gelmenin bir şeyini yakaladı.
Filistin ümmeti birleştirdi. Müslüman dünyayı birleştirdi. En uç noktasından en diğer noktasına kadar. Bütün Müslümanlar şu anda Filistin halkının yanında. Selefisinden Sufisine, diğer herhangi bir siyasi cemaatten, siyasi oluşumdan, siyasetten uzak duran oluşumlar kadar. Bütün herkes Filistin ekseninde bir araya geldi. Sadece Filistin değil, aslında bütün dünya bir araya geldi aynı zamanda. Vicdanı olan her insan. Aslında şöyle yorumluyorum ben bunu. İsrail, Amerika ve onları destekleyenler Deccal'in orduları, diğer tarafta Mehdi'nin yani hidayet, inananların ordusu. Ve geleceği de bu belleyecek.
Güzel bir kapanış oldu. Son soru demiştim. Bir şey daha söyleyeceğim fakat bu soru değil, tavsiyenizi isteyeceğiz. Siz aynı zamanda çok iyi bir okursunuz. Bu noktada Filistin konusunda nereden başlamak lazım diye düşünen herkes için sosyal medyanızda da bazı paylaşımlar yaptınız, onu da gördük.
Evet. Yani,
Kitap önerilerinde bulunur musunuz diyelim, yayınımızı böylece nihayet erdirelim.
evet. Şimdi şöyle, aslında birçok kitap var. Zaten insanların kafasının karışık olmasının ana sebeplerinden bir tanesi olayı bilmemesi. Kitaplar bu anlamda bize bir rehber. Doğru kitabı okuduğunuzda, doğru analiz ettiğinizde neyin nereye gittiğini bilirsiniz. Gazze'yi anlamak istiyorsa insanlar, İlan Pappe'nin ve Chomsky ile birlikte yazdığı Gazze'de Yaşam ve Ölüm diye bir kitap var. O kitabı mutlaka okumaları gerekiyor. Filistin'de olup bitenleri anlamak için de aslında Filistin bir süreç yaşadı yüzyıldır. Hacı Emin El Hüseyin'in hatıralarını okumak gerekiyor. Yeni Türkçe'ye tercüme edildi Ketebe yayınlarına.
Sizin de bir katkınız var galiba bu süreçte.
Onu aslında 15 yıldır ben öneriyorum. Tercüme edilsin, edilmeli. İlginçtir. Hacı Emin Hüseyin ile ilgili iki kitap var Türkçe'de. Biri İsrail Büyükelçisi'nin yazdığı, 90'lı yıllarda Türkiye'de yazdığı bir kitap. Diğeri de İngilizce'de bir kitap. Fakat adamın hatıratı yok Türkçe'de. Ve bizden bir akademisyenin onunla ilgili kitabı yok. Ve 15 yıl oldu ya bu hatıratı tercüme edin bari. Şimdi yeni tercüme edildi. Oradan Filistin'in 1918 Osmanlı sonrası 48-50'lere kadar ne olduğu çok iyi görebilirsiniz orada. Daha sonradan Ahmet Şükeyri geliyor Filistinli liderlerden. Arafat'tan önceki o bilinmez fazla. Onun hatıratı da şu anda tercüme ediliyor. O da çıkarsa o da çok önemli. Yine Şeyh Şamil'in torunu Said Şamil'in Filistin Davamız diye bir kitabı var. Şu anda baskısı yok ama piyasada bulabilir insanlar. Onu okumalarını öneriyorum. Bunun yanı sıra Ali Ulvi Kurucu'nun hatıralarında da ikinci cildinde Hacı Emin Hüseyin'i bölümü var. Onun mutlaka okumaları gerekiyor. Çok önemli. Tabii bu sırada İlan Pappe'nin Yahudi bir yazar, ilginçtir, Filistin'le ilgili en iyi kitapları yazan, Filistin tarihi, Filistin'deki soykırımlar, Filistinlerin sürgünlerle ilgili en iyi kitap yazan, onun bütün kitaplarını öneririm okumalarını. Avi Shalom'un yine bir kitabı var. Hatta İsrailli bir yazar, yakından da tanıdığım, sık sık röportaj da yaptığım birisiydi. İsrail Şamir, Celile'nin Çocukları diye bir kitabı var.
Onu da orada da onu da okumalarını öneririm. Orada da çok güzel bilgiler var o kitapta da. Yani bunlar şu anlık kafi diye düşünüyorum.
Peki.
Birçok kitap var ama sosyal medyada ben bunların detaylı bir şekilde paylaştım. Oradan bakabilir arkadaşlar.
Evet, peki. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayınız.
Ben teşekkür ederim.
Turan Bey kendileri de ifade ettiler. Sosyal medya hesabında da detaylı bir şekilde Filistin'le alakalı okunacak kitaplar, hatta izlenecek filmler şeklinde paylaşımları mevcut. Oradan da takip edilebilir. Filistin gündemini konuşmak üzere bu bölümde gazeteci Turan Kışlakçı konuğumuzdu. Yeni bir bölümde tekrar görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.